Qarabağ Azərbaycandır.
Qarabağ Azərbaycandır.
Bəzi torpaqlarımız işğaldan azad olunub.
Selam asker.
Bir kez daha Bakü'ye gidelim şimdi. Fatih Avanos bizi bekliyor Bakü'de. İşte törenlerden, etkinliklerden o coşkuyu bize aktardın. Etrafında Azerbaycanlı genç kardeşlerimiz de var. Kalabalığı da görebiliyoruz. Şimdi biz haberlerimizde aktardık. Bir yılda Karabağ'da neler yapıldı? Azerbaycanlı firmalar, Türk firmalar devrede. Karabağ'ın yeniden ihyası ve inşası için akıllı evler yapıldı. Fuzuli Havalimanı açıldı, son derece önemli. Cumhurbaşkanı Erdoğan her fırsatta vurguluyor. Bölgede yeniden inşa çalışmalarıyla ortaya çıkacak yapının, yeni dengelerin değişeceğinden söz ediyor. Altılı işbirliğinden söz ediyor. Dış politika açısından son derece önemli mesajlar verildi hem Cumhurbaşkanı Aliyev hem de Erdoğan tarafından. Senden bir değerlendirme alalım. Bu bir yılda yaşanan süreç önümüzdeki sürece ilişkin, yıllara ilişkin hangi ipuçlarını veriyor? Sözü sana bırakalım.
Coşkun Özen, oldukça zor bir şekilde sözü alacağım. Çünkü yayın için hazırlıklarımıza devam ederken Azerbaycanlılar, özellikle gençler TRT mikrofonunu görünce büyük bir ilgiyle etrafımızı sarmış durumdalar. Sizin de ifade ettiğiniz gibi o soruların cevabını vermeden önce belki Türkiye'ye mesajları vardır. Çünkü onları da yok sayamayacağız. Onlar bir yıl öncesine kadar gerek Nevruz Bayramı'nda gerek yılbaşında bu yıldan beklentin nedir diye sorduğumda Azerbaycanlı gençlere hepsinin tek bir umudu, dileği vardı, duası vardı. Karabağ tekrar topraklarımıza katılsın, işgale son verilsin, Karabağ'ı alacağız diyorlardı. Gerçekten öyle oldu. Bu kez gençlerle Karabağ almış bir şekilde Muzaffer Ordu'nun işte milletiyle, halkıyla bütünleşmesiyle gelen zafer. Ve gençler şu anda yanımızda. Gençler, Türkiye'ye neler söylemek istersiniz? Karabağ, Karabağ. Çok teşekkür ediyoruz. El sallayın Türkiye'ye. TRT Avaz ekranlarından gerçekten herkes zaferin coşkusunu ve mutluluğunu yaşıyor. Yaşasın Türkiye sesleriyle, bayraklarıyla. Şimdi kermes alanında ilerlerken, kutlamalar alanında ilerlerken bir yıl inanılmaz bir yıldı. Azerbaycan devleti bu sene için 1 milyar doların üzerinde bir bütçe ayırdı. Ve hemen Türkiye ile de hatırlarsınız sene başında Türk şirketler öncü olacak demiştik. Bakanlar Kurulu'ndan, Başbakan'dan aldığımız röportaj büyük ses getirmişti. Gerçekten de öyle oldu. Karabağ'ın işgalden kurtarılmasıyla birlikte öncelikle Türk Silahlı Kuvvetleri'ne bağlı yine MEMAT ve ÖMAT birlikleri buradaydı. Gerek insansız mayın arama tarama faaliyetleri araçları, gerekse de Mehmetçiğin katılımıyla Bölgede mayın arama temizleme faaliyetleri başladı. Mayından temizlenen bölgeler boş kalmadı. Bir taraftan temizlenirken diğer taraftan temizlenen bölgelere altyapı çalışmaları için girildi. Burada da yine Türkiye altyapı çalışmalarında, otoyolda, karayollarında ve diğer önemli çalışmalarda müteahhitlik ve mühendislik hizmetlerinde gerçekten tecrübeli bir ülke. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de savaşta Türkiye yanımızdaydı dedi. Yine buranın berpa edilmesinde, yani yeniden inşa edilmesinde, kurulmasında yine en başta yanımızda Türkiye olacak dedi. Ve o şekilde de orada Karabağ'da Füzuli'den Zengilan'a ve yine Füzuli'den Şuşa'ya müthiş çalışmalar başladı. Adeta şantiyeye döndü Karabağ bölgesi. En başta şunu söyleyelim. 1300 kilometreye yakın bir proje, otoyol projesi başlatıldı ve şu ana kadar neredeyse 500 kilometresi tamamlandı. Füzuli'den Zengilan'a giden otoyol aynı zamanda işte Zengezur koridoruyla Nahçıvan'a bağlanacak yoldu. O yolun büyük bir kısmı tamamlanmak üzere. Füzuli Uluslararası Havalimanı yapıldı. İşte o inşaat çalışmalarına lojistik bir destek sağlanması gereken bir nokta vardı. Bakü'den o bölge Füzuli 4 saat çekerken Füzuli Uluslararası Havalimanı'nın yapılmasıyla 30 dakikaya düşürüldü ve lojistik anlamında, inşaat malzemeleri anlamında, o bölgedeki çalışmaların hızlanması anlamında önemli bir lojistik birim oldu. Büyük projede, ilk büyük projede oydu. 8 ayda tamamlandı. Ardından Füzuli Uluslararası Havalimanı'na yapılan o otoyolun tamamlanmasıyla da Zengilan'a devam eden o otoyol projesi başlatıldı. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla. Sadece o nokta değildi. Füzuli'den Şuşa'ya da Zafer Yolu, Şuşa'nın fethedilmesinde, yeniden işgalden kurtarılmasında askerlerin izlediği o yolda Zafer Yolu olarak 102 kilometre tamamlandı ve dün oradaydık, Şuşa'daydık. Zafer yolunu tamamlanmış bir şekilde sadece 60 kilometre, yani 1 saatlik mesafede Füzuli'den Şuşa'ya ulaştık. İlk kez bunu tabii bu imkana sahip olduk. Bu otoyol da çok önemliydi ve Füzuli bağlantısı da sağlanmış oldu. Kuzey tarafa bakacak olursak Kelbecer hattı da çok önemliydi. Murov'da ilk fethedilen, yani işgalden kurtarılan noktaydı. Orada da gerek 25 kilometrelik tünel çalışmaları, gerekse de yine Kelbecer'e Murov Dağı'nın etrafından geçecek otoyol projeleri çok hızlı bir şekilde devam ediyor. Aynı zamanda sadece Füzuli'de değil, Zengilan ve Laçin'de de havalimanı için çalışmalar başladı. Zengilan Havalimanı'nın pist düzeltme işlemleri şu an devam ediyor. Mayından temizlenen arazilerde yine Türkiye ile işbirliği halinde akıllı tarım metotlarıyla birlikte o bölgenin hem ekonomik anlamda kalkınması için hem de bölgeye yerleşecek insanların orada bir istihdam edilmesi ve yine de gıda ihtiyacını karşılaması için de akıllı tarım arazileri de şu anda işlenmiş durumda ve orada başlamış durumda. Hatırlarsınız yine bu ekranlardan iki ülke tarım bakanlarının birlikte oluşturduğu o arazilerden canlı yayınlarla sizlere aktarmıştık.
Diğer taraftan bölgede su hizmetleri, elektrik hizmetleri tam süratli bir şekilde sağlandı. Altyapı çalışmaları sağlandı, otoyollar sağlandı ve kalan projelerin de 2 sene içerisinde tamamlanması bekleniyor. Türkiye bu anlamda büyük destek veriyor demiştik.
Evet.
Türk şirketler 7/24 hesabına ve gece gündüz demeden o noktada çalışıyor. Azerbaycan devleti de kendi imkanlarıyla yine orada hep birlikte kardeş kardeşi dediğiniz gibi çok büyük bir çalışma var. 2 ay sonra Zengilan'ın ilk konukları Karabağ'da geri dönen ilk aileler Zengilan'da Akıllıköy'de oturmaya başlayacak ve buradan bir müjde verelim. Yine Ocak ayında da Ağdam'da ilk Azerbaycanlılar, göçmenler evlerine dönmüş bir şekilde oturmaya, o bölgenin sakin olmaya başlayacaklar Coşkun Özen.
Fatih Avanos'tan aldık bilgileri. İşte Zafer'in birinci yıl dönümünde bir yılda neler yapıldı Karabağ'da hepsini tek tek anlattı bize sevgili seyirciler.